Arkadaşlar merhabalar. 9. sınıf dersi olan hijyen ve sanitasyon dersinde bugün sizlerle temizlik hakkında konuşacağız arkadaşlar. Temizlik neydi? Yüzeylerde bulunan kir ve gıda atıklarının uzaklaştırılmasıydı arkadaşlar, değil mi? Kısaca bu şekilde tamamlamıştık geçen hafta. Şimdi neye bakacağız? Temizlik çeşitleri şu şekilde sıralanıyor arkadaşlar. Öncelikle şöyle adi uygulama şekline göre uygulama şeklinde işte arkadaşlar temizliğin nasıl yapıldığı, elle mi, otomatik sistemlerle mi ya da yarı otomatik sistemlerle mi nasıl yapıldığına dair olan kısımdır arkadaşlar. Şimdi uygulama şekline göre öncelikle birincisi nedir? Şöyle bir diyeyim. Elle uygulanan, arkadaşlar, uygulanan temizlik. Şimdi bu çok eski bir metottur değil mi arkadaşlar? Evde de aynı şekilde bunu uyguluyoruz. Elle uygulanan metot fazla bir zaman dilimine ihtiyaç duyuyor arkadaşlar. Yani fazlasıyla zaman alan bir uygulama şeklidir. Burada ne oluyor arkadaşlar? Kapta çözelti hazırlanıyor ve ekipmanlar bu çözeltinin içerisinde ne yapılıyor? Bir fırça yardımıyla temizlenmesi sağlanıyor arkadaşlar. Bu şekilde yapılan bir temizlik uygulama şeklidir arkadaşlar. Şimdi burada dikkat edilmesi gerekenler nelerdir? Ne yapılması lazım? İşte çözelti hazırlanıyor öncelikle, değil mi? O temizliği sağlamamız için bir kovanın içerisinde bir çözelti hazırlanıyor. Bu çözeltinin sıcaklığı 35 ile 45 santigrat derece arasında tutulmalı. Ne oluyor arkadaşlar? İşte yüzeyde bulunan kire ve yüzeye göre o yüzey ve kire göre temizlik maddesi seçiliyor değil mi arkadaşlar? Yüzey ve kire göre seçiliyor. İşte biz evlerde de ne yapıyoruz? Bulaşıklar için ayrı, yüzeyler için ayrı temizlik maddeleri kullanıyoruz değil mi arkadaşlar? Kullandığımız işte fırça, sünger, bezler her neyse bu tür malzemelerin yüzeyi çizmemesine dikkat etmeliyiz. Tamam mı arkadaşlar? Bunlar hangileridir bu ekipmanlar? İşte mekanik ovucular, Mekanik ovucular. Bu tür mekanik ovucular arkadaşlar gıda maddesinin üretildiği ekipman üzerinde, yani bunlar genellikle çelikten yapıldığı için ovma sırasında herhangi bir aşınmaya sebep olmaması gerekir. Olması halinde paslanmalara sebebiyet verebilir arkadaşlar. Bezler ve süngerler. Bezler ve süngerler. Su hortumları arkadaşlar. Sıyırıcı ve kazıyıcılar. Aynı şekilde bunlarda da dikkat edilmesi gerekiyor. Fırçalar ve süngerler. Temizlik kapları arkadaşlar ve paspaslar. Bu şekilde ekipmanlar bu uygulama şeklinde, yani elle uygulama şeklinde kullanılıyor arkadaşlar. Bir diğeri uygulama şeklinde bir diğer uygulama olan, yani ikincisi otomatik ve yarı otomatik temizlik arkadaşlar. Burada ise iki tane şöyle ayrılıyor arkadaşlar. CIP sistemi şöyle CIP şeklinde. Buna cleaning in place, yani yerinde, şöyle yapayım. Yerinde temizlik arkadaşlar. Bu nasıl bir temizlik oluyor? Otomatik temizlik arkadaşlar. Şu A. B'de ise şöyle arkadaşlar. Hop, yani C, O, P sistemi. Bu da aynı şekilde cleaning out place. Bu ne arkadaşlar? Ne olduğunu şimdi bakalım. Yerinden ayırarak temizlik arkadaşlar. Ne oluyor diğeri? Yani yarı otomatik sistemle bir temizlik oluyor arkadaşlar. CIP sistemi çok duyarsınız. Yerinde temizlik arkadaşlar.
Şu diğeri ise cleaning of plastic equipment, yani yerinde ayırarak temizlik. Yani ekipman üstündeki parçalar ayrılıyor ve o şekilde temizlik işlemi sağlanıyor arkadaşlar. Bu şekilde temizlik işlemi yapılıyor. Şuna 1 dedik arkadaşlar. Şuna 2 dedik. Tamam mı? Şimdi B diyoruz. Şu A'ydı uygulama şekline göre. B zamana göre arkadaşlar. Zamana göre temizlik. Bu ise ne olabilir? İşte günlük temizlik ya da periyodik. Şöyle arkadaşlar, günlük temizlik ne oluyor? Her üretim sonrası, yani her gıda üretiminin olmasından sonra ne yapılıyor? Alkali bir deterjan çözeltisi ile üretim sonrası alkali deterjan çözeltisi ile bir temizlik işlemi sağlanıyor arkadaşlar. Bir diğer periyodik sistemde ise, yani periyodik sistemde yapılan temizlikte ise ne oluyor arkadaşlar? İşte haftada bir burada alkali kullanılmıştı. Burada ise haftada bir asidik deterjan çözelti ile temizlik ya da 2 haftada bir şu şekilde arkadaşlar, 2 haftada bir tavan, yani üretimin sağlanıldığı ortamdaki 2 haftada bir tavan ve taban yerler, yani temizlenmesi işlemidir arkadaşlar. Ve şöyle bir şey daha var. Ekipman kullanımı, temizliği, yani ekipmanların, kullanılan ekipmanın bakımı ve temizliği için kullanım kılavuzunda belirtilen Ve sıklıkta yapılmalıdır. Tamam mı arkadaşlar? Bu şekilde günlük ve periyodik şeklinde zamana göre ayrılmış. Bir diğeri derecesine göre arkadaşlar. Onu da şuraya yazayım. Beceli. Burada ise arkadaşlar üç şekilde yapılıyor. Birincisi fiziksel temizlik. İkincisi kimyasal. Üçüncüsü ise mikrobiyolojik arkadaşlar. Şimdi fiziksel olarak yüzeylerde gözle görülür olan gıda atıkları ve kirlerin uzaklaştırılmasıdır arkadaşlar. Kimyasal olarak hem gözle görülür hem de mikrobiyal olarak olan bulaşmaları, yani mikroorganizmaların temizlenmesidir. Mikrobiyolojik ise yüzeyde bulunan mikroorganizmaların öldürülmesi arkadaşlar. Ortamdan yok edilmesi, bu şekilde sıralanabiliyor. Fiziksel için ne dedik? Yüzeyde gözle görülür kir ve kalıntıların uzaklaşması. Kimyasalda hem gözle görülür kirlerin hem de mikroskobik olarak temizliğin sağlanması arkadaşlar. Mikrobiyolojik olarak mikroorganizmaların yüzeyden büyük bölümünün yok edilmesi arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar temizlik yapılmakta arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.